Bugün çocuklarımız için birazcık kitap araştırması yaptık. Birkaç tanesini sizlere sunmak istiyorum. İlk kitabımız Küçük Kara Balık. Nehirde yaşayan küçük bir tane balığın merak duygusunu, öğrenme isteğiyle dolu ve farklı dünyaları keşfetmeye çalışıyor. Bunu gören yaşlı balıklar küçük balığı yadırgıyor. Özgürlüğü ve kendi kararlarını kendin alabilmenin gücünü anlatıyor. Sol Ayağım, Christine Brown'un otobiyografisi de denilebilir aslında. Doğuştan beyin felci olan Christy büyük engellerle karşılaşıyor. Bu engelleri ailesinin desteğiyle aşıyor. Bu kitap ne engelin olursa olsun bir gün mutlaka aşabileceğini gösteren bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Diğer bir kitabımız ise Cumhuriyet'in İlk Sabahı. İlber Ortaylı ve Şermin Yaşar'ın yazdığı bu kitap şerbetçi bir çocuğun gözünden Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatan bir hikaye. Çok kısa bir kesit okumak istiyorum size buradan. Dünyaya gözlerimi bir savaşın ortasında açtım. Savaşın ortasının tam olarak neresi olduğunu bilmiyordum. Ama annem hep savaşın ortasında doğurdum ben seni derdi. Tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Büyük Millet Meclisi binasının önünde adım atacak yer yok. Kalabalığın gerisinde bir tezgah göze çarpıyor. Önünde bir çocuk. Kim bilir belki bir seyyar satıcı. Annesi var mı? Babası sağ mı? Vatan yorgun, halk yoksul. Umutlar yitip gitmişken bir çocuk nasıl yaşar hayatı? Deyip devam ediyor. Bir çocuğun gözünden Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir kitap. Oldukça faydalı ve güzel bir kitap. Diğer bir kitabın ismi Dedemin Bakkalı. Yine Şermin Yaşar'ın yazdığı bir kitap. Bu kitap çıraklık rehberi sunuyor. Geleceğin girişimcilerine, kahramanlarına, yazarlarına, mucitlerine ve yardımseverlerine bir nevi rehberlik yapan bir kitap. Bu cin fikirli çıraklar yetişkinlerin engellerine rağmen yazmanın, düşünmenin, hayal kurmanın, üretmenin yollarını anlatan bir kitap. Sen de sınırsız hayaller kur, fikir üret ve bu fikirleri de hayata geçir. Diğer bir kitabımız ise Dede Korkut Hikayeleri. Çoğumuzun bildiği parça parça ve değişik versiyonlarda yazılan bir kitap. Toplamda on iki tane destansı hikayeden oluşuyor. Bu hikayeler Kuzeydoğu Anadolu'da Müslüman Oğuzların hayatını anlatıyor. Tabii kitapta İslamiyet öncesinden de kesitler var. Bu kitap destan özellikli birçok halk kahramanının hikayelerini anlatıyor. Güzel sözler, Türklerin tarihine ait rivayetler anlatıyor. Türk törelerine ait de konular işleniyor.